Mesela Ozan Tufan e, devre arası yayında da söyledim. Milli takımda çok hazır bir görüntü çizdi. Bugün yedek.
Şimdi Fenerbahçe program başında ifade etmiş olduğum gibi iyi skoru almadığı bir ilk yarıyı iyi oynadı ama ben daha önce Hasan Başkan'a şunu sormak isterim ya bu açıklamaların öncesinde. Yani ben Rize'ye hayatta çok az gittim. Emre Rizeli. Abi önce bir zemine bakacağız değil mi önce? Mesela oyun,
Zemin ibrit ya.
Zemin ama kötüydü ya.
oyuncu almadan bir zemin alacağız.
Kale önleri falan.
Trabzon maçından beri o zemin bir. Bir numaralı notum. İki. Deniz Türüç. Az önce hoca ifade etti. Arka tane, arkada iki tane sağlam oyuncu. Ama Deniz Türüç o iki sağlam oyuncunun önünde ilk yarıda ceza sahasına belki de Fenerbahçe tarihinde hiç girmediği kadar çok girdi. Çok değerli işler yaptı. Gol pozisyonuna girdi. Üç, yine Erol Hoca ilk yarıda bir takım şeyi gösterdi bize. Ee, çeşitli duran top varyasyonlarını ve ikinci duran top varyasyonlarını çalıştığını gösterdi. Bir tane Serdar'ın, bir tane de Mehmet Yem'in arka direkte indirmiş olduğu. Ee, üçüncüsü e, Melniak'ta çok ciddi bir düşüş var dedik ama olağanüstü bir orta yaptı. Ve bir dördüncüsü program başında yine söylemeye çalıştım. Yani Serdar Aziz ile bu hayat devam eder mi? Fenerbahçe'nin bir numaralı stoperi Serdar Aziz olur mu? İkiliden beri Serdar Aziz olur mu?
Değil zaten.
Bence ikisi de olmaz.
Değil.
Yani Zanka'yı konuşamıyorum
Yani
Zanka Zanka bugün iyiydi.
ama Serdar Aziz e, gerçekten iki tane, bir otuz beşte bir kırk birde arkasına kaçırdığı iki tane topla Fenerbahçe taraftarlarını herhalde bir eyvah dedirtmiştir diye düşünmekteyim.
Bak, bu kaleci Altay'ın önündeki altı tane omurgadaki diğer oyuncular. yedi oyuncu olur orada. İleriki zamanda bir tek Gustavo oynar. O beş tane oyuncu değişebilir.
değişir.
Değil mi Evren?
Değişir hocam.
Serdar Zanka'yı da mı e, değişir diyorsun?
Değil mi? Değişir. En az beş oyuncu değişir.
Serdar Zanka değişir.
Değişir.
Gustavo'nun yanına bir oyuncu üç. Bir tane on numara profilinde oyuncu dört. Bir de santrafor beş. O beşli değişir. Çizgiler de değişir değil mi Evren? Yani yeri geldiğinde Ferdi Thiam oynar, yeri geldiğinde farklı işte Valencia, Rodriguez.
Değişir yani. Valencia oynar belki.
Yani orada da bir seçenek olur.
Yani önde seçeneği çok. Ama bu orta sahayla Fenerbahçe oynamaz yani bence.
Ürete, üretmekte, üretmekte sıkıntılı.
Tolga Ciğerci, Gustavo orta, sıkıntı. Yani Deniz de çok etkili olmadı. Yani Deniz normalde topu saklayan bir oyuncu ama daha etkili oynaması lazım bu oyunda mesela.
Tabii. Ya kredisi de olan çok bir oyuncu değil. Şimdi Sosa orada oynar. Ferdi oynar. Ya Mert Hakan Yandaş oynar. Çift santrafor oynarsın. E şimdi Deniz forma şansı bulduysan mesela o Frey'e bir tane top getirdi. Onu gol yapacaksın Evren. Yani kredi böyle büyük takımlarda artar.
Evet.
Gol yapacaksın, tabela yapacaksın, bir daha oynayacaksın, bir daha tabela yapacaksın ki seçeneklerin içine gireceksin. Yani altı yedi seçenek içinden iki seçeneğe düşeceksin orada.
Ve sahaya çıktığı Fenerbahçe'nin on biri de e, bu şekildeydi değerli izleyiciler. Birazdan ilerleyen dakikalarda tekrar Rize'ye gideceğiz.
Ben şeye takıldım yani niye Thiam sağda başladı ama sen de cevap vereceksin ya Ferdi solda başlamak zorundaydı. Mesela Thiam Kasımpaşa'da Koita ile hep solda başlamıştı.
Evet.
Yani ama tabii
Niye niye sağ ayağı güçlü, ters ayağı da içeri kat ediyordu ondan.
ondan dolayı diyorsun.
Yani sağda set hücumda dediğin doğru Mehmet. Yani set hücum becerisi olan bir oyuncu değil. Şimdi set hücum yapacaksan eğer böyle topu sana bırakan Çaykur Rizespor takımı gibi Dirar'la ikili oynatacaksın. Misal Enner Valencia ile böyle ikili oynatacaksın.
Peki Emre Bol, bu karşılaşmaya dair net not şu mudur?
Gökhan'la önlü arkalı.
Fenerbahçe'nin lige üç puanla başlaması lazımdı. yedinci maç deplasmanda ilk galibiyet. üç puanı aldı Fenerbahçe, evine dönüyor. Sonrası e, ilerleyen haftalarda düzelecek.
Bak şimdi, bak şimdi. Bugün Fener beş sıfır kazansaydı bile aynı şeyleri söyleyecektim. Bir kere yeni bir hoca, yeni bir sistem, yeni oyuncular. Bunların hepsi için bir kere Erol Hoca'ya bir fırsat vermek lazım, bir süre vermek lazım, zaman vermek lazım. Ne diyorlar bu zaman için? En az altı hafta diyorlar değil mi? Evet. altı hafta bakıp, seyredip, görüp e, takımı ona göre değerlendirmek lazım. Şimdi en çok şaşırdığım şey e, maç başladığında mesela Frey'in en önde Frey'in oynamasıydı. Tamam, santraforun yok. E, ama forvet oyuncum var. Yani o bölgede oynayabilecek esasında oyuncularım var. Ya arkadaşlar, Frey öyledir, böyledir, bir sürü şey söyleyebiliriz. Geçen gün de ben şey dedim, Mehmet bana içeride iki saat ona gülüyor. Ya galiba futbolcu değil diye bir ifade kullandım ya geçen programın bir tanesinde. Hakikaten galiba futbolcu değil. Şimdi sadece Fenerbahçe'nin futbolcusu sadece işte güçlü olup koşup mücadele edip falan. Ya bunlar yetmez Fenerbahçe'de oynamaya güzel kardeşim. Yani sadece koşarak Fenerbahçe'de oynayamazsın.
Sebastian Thomas Hoca da, Stefan Thomas Hoca da demiş ki ben yirmi senedir Türkiye'deyim, böyle bir penaltı görmedim.
Daha çok görürsün hocam. Sen o sen oyunculara, sen oyuncularına, sen oyuncularına söyle millet tokat falan atmasınlar.
Daha çok görürsün hocam. <laughs> Doğru söylüyorsun. Daha çok görürsün normal.
Çok, çok görürsün böyle devam ederse.
Daha çok görürsün.
Tokat atmasınlar oyuncularına, onu söyleyeceksin öncelikle.
Hoca da inan inanamamış ama penaltıya yani.
İşte görecekler biraz sonra.
O da futbolcu işte.
Mesela Evren de görecek az sonra.
O da teknik adam. O da inanamamış.
Az sonra Evren de görecek pozisyonu. Herkes belki de utanacak büyük ihtimalle ama utanan utanır yani.
Ne utanacağım abi ya.
Utanmayan utanmaz, yapacak ona bir
Utan, ne utanacaksın?
Yani Türkiye'de
şey yok.
Sen utanmadan bunu söyleyebiliyorsan ben rahat konuş söylüyorum.
penaltı değil diyen tek insan Evren Turhan değil, birçok kişi söylüyor.
Abicim sosyal medyaya falan bakmayacaksın.
Yani farklı görüşler var.
Sosyal medya, sosyal medyada hemen başlıyorlar birbirleri hakkında algı yapmaya. Fenerlisi de yapıyor bunu, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da herkes algıya bayılıyoruz abi. Aman işte ilk başta Fenerbahçe kullanıyor. Fenerbahçe iki tane bedava penaltı çalındı. <laughs> İki tane bedava penaltı çalındı diyorsun.
Aynen öyle oldu işte.
Bir tanesini adam elinden kesmiş. Selim Ay'ın pozisyonu elinden kesmiş.
Onu ona bir şey demiyorum canım. O penaltı canım. Penaltıya penaltı diyorsun.
Bir tanesi de adamın yüzüne vurmuş. Yüzüne vurmuş adamın. İkisi de, ikisi de yüzde yüz penaltı bana göre.
İlk pozisyon penaltı. İkincisi kesinlikle değil.
Hakem üzerinden okunacak bir maç.
Bir maç
Yani
Ya onu
değil ya. Değil
o ayrı konu ya.
belki.
arkadaş, değil.
Son dakika oldu. Yani maçı, maçı anlatmak ayrıdır. Maçın yorumu onu yapıyoruz zaten ara ara. Fenerbahçe daha iyi olabilir ama e, yani bugün Fenerbahçe çok mu iyiydi?
Şimdi Frey'le
Yok. Ama kötü oynarken de kazanması önemliydi. Ama maçın son pozisyonundaki pozisyonda kazandın yani sen.
Daha kötü oynadığı devrede skoru buldu.
Buldu.
Daha iyi oynadığı devrede skoru bulamadı.
tabii ilk yarı daha iyi oynadı. Fakat şöyle bir sıkıntısı var Fenerbahçe'nin ki önümüzdeki günlerde muhtemelen Sosa girdikten sonra değişecek o. Fenerbahçe'nin hücum planına baktığın zaman sadece kanat ortalarına dayalı bir hücum planı vardı Fenerbahçe'nin. Özellikle Caner'in kanadından çok fazla geldi. Caner de şimdi Allah var. Ben kişisel olarak zaten sevmiyorum. Herkes de biliyor yani Caner'i çok sevmediğimi ama yani neredeyse attığı topların yüzde yetmişinde isabet sağladı. Ha kim vuracak? Şimdi orada soru işareti var. Kim vuracak bu toplara? Tamam indiriyorsun indiriyorsun. Sürekli isabetli orta yapıyor içeriye doğru ki Caner bu işi Türkiye'de en iyi yapan isimlerden bir tanesi. Kanat ortasının dışında Fenerbahçe'nin başka bir şeye ihtiyacı var. Merkez hücumu nasıl yapacak Fenerbahçe? Merkez hücumunu Tolga'yla mı yapacaksın?
Emre, çok mu çok mu hücumda takılı kaldın?
Frey'le mi yapacaksın?
Ben maç içinde Fenerbahçe'nin en kötü şeyi ne diye Mustafa bana sorsa vereceğim tek cevap var.
Arkası abi.
Ya arkada da sıkıntı var, önde de sıkıntı var.
Arka zaten iki stoper sıkıntısı abi.
Arkası.
O, o yüzde yüz.
Önde de sıkıntı var.
Yani hoca oynamaz diyor.
Önde, önde de sıkıntı var.
Hoca oynamaz diyor. Yani gerçekten o zaman iki tane sağlam stoper. Yani bir tanesi geliyor da. Yani bende hep Serdar.
Bir tane daha, bir tane daha var zaten.
Hep Serdar bende.
Abi iki tane top, top var. İkisi karşı karşıya gol oluyordu. Boldrin'in.
otuz beş kırk bir.
Yani Serdar iki tane hamle hatası yaptı.
Yes. Tabii. Ya bir de enteresan. Bak şimdi.
Fenerbahçe stoper bunu yapar mı abi?
Tabii yapmaz. Hadi ilk pozisyonda diyorsun ağır oyuncu hamle hamle zamanlaması. O Boldrin'in pozisyonunda daha önce olması gerekir bir kere orada topu yere düşürmemesi. Uzun bir top geldi orada çünkü.
Evet.
Şimdi hadi onu anlarım. Şimdi sen kendi ceza sahası içinde bu toplarda agresif bir oyuncusun değil mi Serdar Aziz? Ya çıkıp Skoda'dan önce vuracaksın. Değil mi Evren? Yani orada da
Ona bakayım, onu arayayım derken
Ha golde de hatası var.
ya arayayım ama ona, onu aramayacak. Artık şimdi doksan doğumlu otuz yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz.
hem top hem rakip bakacak aynı anda.
Oyun ezberi de var yani. O pozisyonda devamlı oynamış. Milli takımda oynamış bir oyuncusun sen. Sen orada direkt Skoda'nın nerede olduğunu görüp ona göre hamle yapacaksın.
Hocam.
Yani hem yerden hem de havadan.
O,
Yani biri gol oldu zaten, diğerinde Boldrin kaçırdı.
hocam e, Rize Trabzon maçını biraz izlersek o golün aynısını attı Skoda.
İkisinde de Serdar var.
Hocam gelsin mi tam bu noktada?
Ha, Skoda'nın en büyük özelliği zaten
Tam, aynı
O
Mehmet.
gol, aynı gol.
golü, o
Bilinmeyen bir oyuncu değil ki.
Aynı golü attı abi.
aynı golü bir
O
Ya bir
Aynı gol.
izleyelim.
bırak geçen sene de attı.
stoper, sevgili hocam, bir stoper bir maça onu izleyerek hazırlanmazsa nasıl hazırlanır?
Şimdi
Bana anlatsana.
bir de bir şey söyleyeyim mi?
O pozisyonu da arkadaşlarımızdan rica edeyim.
Bir stoper için mesela bu size'daki oyuncular tutulması daha rahattır Mehmet.
Tabii. Daha ağırdır.
Daha böyle hareketli mesela var ya, mesela Burak gibi oyuncular farklı bir santrafor profildir. X. Mesela Sörloth daha farklıdır.
Fakat Skoda'da var ya Lewandowski gibi vurdu biliyorsun.
Yani farklı bir profil.
Acayip vurdu.
Şimdi birebir oynuyorsun orada eşleşmede birebir havadan yerden vurdurtmayacaksın.
Hocanın dediği gibi doksan doğumlu yirmi beş otuz elli defa milli takım forması giymiş bir adam o kafayı vurdurtmayacak. Bunu Fenerbahçe kazandığı zaman
Uyudu.
Tamam.
söyleyeceğiz ki değerli olsun.
Tamam.
Fenerbahçe mağlup olunca bunu herkes söyleyecek çıkıp. Fenerbahçe kazandığı zaman bu söylenecek. Serdar Aziz meselesi bak ilk program on beşinci dakika soru işareti.
Bir de ilk pozisyonda biz şimdi öyle bir, şimdi neden bahsediyoruz ya o pozisyonda işte kendi kafa işte hakimiyeti yüksek bir oyuncu çıkacak, rakipten önce vuracak, o gol olmayacak değil mi? Esas ilk yarıdaki mesela gol olmadı diye biz mesela hayır, hayır onu fazla konuşmuyoruz.
İki tane.
Esas orada da ya düşünebiliyor musun? İlk yarı bir tane Çaykur Rizespor'un kontra ataktan pozisyonu var, o pozisyon. Altay'ın kurtardı. Onu da Serdar Aziz orada ne yapacaksın bir stoper olarak? Yakınına gideceksin. İlk daha top geldiğinde yere düşmeden hamle yapacaksın.
Hocam şu golün aynısı.
Şu golün aynısı.
Aynısını attı, aynısı.
Aynısını attın hocam yani.
Aynı aynı.
Yine sol kanat.
Bir de ge, ge, Mehmet geçen sene de attı böyle ligde gol. Yani duran toplarda veya bu ortalarda.
Geldiği maçta attı. Geldiği ilk maçta attı.
Yani geldi var etkili bir oyuncu. Ya şimdi böyle bir oyuncuyla oynuyorsan ceza sahası dışında savunma yapacaksın.
Hocam özür dilerim.
Eğer içeride yaparsan böyle ağır uzun boylu oyuncular her zaman gol yapar.
Hocam devre arasında gelmiş Milan Škoda Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a gol
Gol
Herkes attı,
atmış.
at.
Ben stoper olsam bu adamı izlerim doğal olarak.
herkes attı.
Bu adam ne yapıyor?
Ya şu açık kanalda şu maçı ben izledim. Serdar niye izlemiyor ya? Ben izledim şu maçı açık kanalda ya.
dört üçlük.
dört iki ilk maçı ben izledim açık kanalda.
Ya zaten geçen sene Fenerbahçe'nin yediği gollere baktığında bu ikili başlangıcı öyle başladılar. Bırak top,
dört iki bitmedi ya, dört üç.
Ya Serdar,
top rakipte olduğunu bırak. Top onlardayken de topu çok iyi kullanan oyuncular değiller. Yani onun için Fenerbahçe bu oyunda Erol Hoca ileride büyük ihtimalle oynatmaz o iki stoperi. Bana sorarsan.
ya Tisserand geliyor.
Hadi Zankay'ın idare etti de.
Me, şey var,
Lemos.
Lemos var.
E tamam işte ikisi, onlar ikisi oynar.
Ya muhtemelen ya yüzde yüz zaten Serdar Fenerbahçe'nin stoperi önümüzdeki sene olmayacak. Yani bu deneme maçı gibi bir şey olarak görsem bunu.
Ya bir de olması gerek ama Emre, çok ciddi yatırım var. Ya para aldı, etti.
Göndermeye çalışıyorlar.
Ya gönderme biliyorum da yani ciddi bir yatırım olarak alındı. Serdar Aziz ne diye alındı? Yani direkt birinci stoper olsun diye.
Ama o kadar stoper yoktu ki.
Ya yoktu ama yani Serdar Aziz sonuçta nereden geldi?
<laughs>
Galatasaray'dan geldi. A milli takımda işte Mehmet Sezon otuz kırk kere A milli olmuş bir oyuncu Fenerbahçe'ye geliyor.
Ve maç devamlılığı olmayarak geldi.
Düşünebiliyor musun? Bir sene sonra yollamaya çalışıyorsun.
Erol Hoca neler söylemiş? Rize'de büyük takımlar sıkıntı yaşayabilir.